UEFA Uluslar B Ligi dördüncü Grup üçüncü maçında Türkiye Karadağ'ı bir sıfır mağlup etti. Maç sonu basın toplantısında konuşan teknik direktör Vincenzo Montella, hak ettikleri bir galibiyetle grup lideri oldukları için mutlu olduklarını ifade etti. Grupta çok önemli bir galibiyet aldıklarına değinen Vincenzo Montella, futbolcularımı tebrik ediyorum. Çok zorlu bir maç bekliyorduk. Güzel bir galibiyet aldık. Rakip iyi defans yapan ve kapanan bir ekip. Ona rağmen yirmi dokuz şut attık dedi.
Credo che anche dopo il gol non abbiamo, non, non abbiamo sofferto.
Şöyle söylemek lazım. Ee, öncelikle tebrik etmek istiyorum futbolcularımızı. Çünkü çok zorlu e, bir karşılaşma olacağını e, bekliyorduk ve e, böyle zorlu bir maçta güzel bir galibiyet almak bizi sevindiriyor tabii ki de. E, rakibimiz de iyi defans yapan, iyi kapanan bir rakipti. E, ona rağmen e, yirmi dokuz tane şut attık bu maçta. Tabii ki de daha öncesinde de gol atabilirdik ama e, kazanmayı hak ettiğimizi düşünüyorum. Çünkü genel olarak domine ettiğimizi düşünüyorum bu maçı. Ringrazio.
Başka soru var mı acaba?
Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkürler.
See you. İyi akşamlar. İyi geceler. İyi geceler.